Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere yurt dışında eğer okumak istiyorsanız kabul alma şansınızı arttırmanın yollarından bahsedeceğiz. Tabii ki sizlere Hotcourses Turkey'in yeni Fastlane hizmetinden de bahsetmek istiyoruz.
Yurt dışında üniversite okumak için başvuru yapma aşaması öğrenciler için en zor kısımlardan bir tanesi. Peki bunu nasıl kolaylaştırabilirim diye soruyorsanız size onu anlatmak istiyoruz.
Doğru adım atmanız çok önemli. Çünkü yanlış başvuru yaparsanız ve tarihleri kaçırırsanız çok konuda zorlanacaksınız. Bu yüzden ipuçlarını sizlere bahsedelim.
Birinci önemli nokta arkadaşlar, not ortalamanızın iyi olması. Buna çünkü bütün üniversiteler dikkat ediyorlar. Özellikle aldığınız derslerdeki not ortalamanız, katıldığınız projeler ve etkinlikler de sizi bir adım öne çıkartıyor.
Proje demişken gönüllülük projelerinden de bahsedelim. Biz gönüllü olarak çalıştığımız için biz bu deneyimimizi kendimize kattık. Biz Belgrad'da, Sırbistan'da bir ay boyunca gönüllü olarak çalıştık. Gönüllü çalışmak demek siz belli bir saat çalışıyorsunuz ve oradaki konaklamanız, yeme içmeniz o yer tarafından karşılanıyor. Bu gönüllü olarak çalışmak bir insana çok fazla şey kattığı için siz başvuru yaparken üniversiteye deneyim kısmına baktıklarında sizin kendinizi geliştirmiş olduklarını görecekler.
Sadece deneyim olarak değil arkadaşlar, topluma entegre olma süreciniz hızlanıyor. Dil seviyeniz gerçekten de artıyor. İsteseniz de istemeseniz de bunu birebir yaşamış birisi olarak söyleyebilirim sizlere. Ve CV'nizi ekleyebildiğiniz için de bu çok büyük avantaj sağlıyor. İyi bir not ortalamaya sahip olsanız dahi kabul memurları iyi bir not ortalamadan sonra da daha fazlasını isteyebiliyor sizden. Çünkü çok fazla sayıda kişi başvuru yapıyor. Yurt dışında okumak istediğiniz okullar, bölümler, başvurular hakkında daha detaylı bir bilgi istiyorsanız size bu konuyu biraz daha açmak istiyoruz.
Hotcourses Turkey'den ücretsiz yurt dışı eğitim danışmanlığı alabilirsiniz ve yepyeni hizmetinden de yararlanabilirsiniz.
Bu hizmetin ismi Fastlane arkadaşlar. Fastlane hizmetiyle başvuru yaptığınız üniversiteden dakikalar içinde cevap alabiliyorsunuz. En geç ise 5 günlük garanti cevap geliyor.
Fastlane'de akademik bilgilerinize giriyorsunuz. Böylelikle istediğiniz üniversiteye ön kabul alıp alamayacağınızı öğreniyorsunuz.
Birinci adımda üniversitenizi ve bölümünüzü seçiyorsunuz.
Akademik profilinizi az önce dediğim gibi oluşturuyorsunuz. Bir ön kabul almak için başvuru formunuzu gönderiyorsunuz.
Seçtiğiniz üniversiteler size dakikalar içinde bir karar gönderiyor.
Uzman eğitim danışmanı ile başvuru yapmaya artık hazırsınız.
Peki neden IDP şirketini seçmeliyim diyorsanız bu işte gerçekten de profesyoneller.
Bölüm tavsiyeleri veriyorlar. Konaklama, öğrenci indirim kartı, öğrenci sağlık sigortası, yurt dışına çıkmadan önce destek veriyorlar.
Vize başvuru desteği ve yardım hatları da bulunuyor. Şu detayı atlamayalım arkadaşlar. Fastlane hizmeti şu anda sadece 3 ülke için ve yüksek lisans için geçerli.
Eğer siz de bu fırsattan yararlanmak istiyorsanız ve Fastlane hizmetini denemek için can atıyorsanız sizlere açıklamalara bir link bırakıyoruz. O linke girip bu süreci ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Orada bir form bulacaksınız ve o formu doldurduğunuzda başlıyorsunuz. Gelelim diğer ipuçlarından bahsetmeye. Standartlaştırılmış İngilizce sınavlara girin. Şimdi dünyanın her yerinde geçerli olan IELTS ve TOEFL sınavları var.
Burada sürekli olarak kendinizi denemeniz gerekiyor. Evet, sınav birazcık pahalı ama burada amaç kendinizin ne seviyede olduğunuzu görmek.
Amerika, İngiltere, Kanada gibi ülkelerde eğitim almanız için genellikle arkadaşlar bu sınavlardan aldığınız sonuca bakıyorlar.
Ben de zaten Danimarka'ya başvurumu yaparken üniversite için TOEFL sınavına girmiştim. Onun sonucu da önemli.
Özellikle CV'nizde de 7'nin üstünde aldığınız puanlar ileride iş buluyorken de sizi birkaç adım öne çıkartıyorlar. Çünkü şirketler de buna dikkat ediyor. Şimdiden başlamanız sizlerin avantajına.
Ki bu sınav zaten sadece üniversiteler için geçerli değil. İş dediğimiz gibi işe de gelince işverenler sizin IELTS, TOEFL puanınıza bakıyor.
Üniversiteye kendinizi kabul ettirmeniz için kendiniz hakkında dop dolu bir yazı yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna kabul mektubu da diyebiliriz.
Motivasyon mektubu da diyebiliriz. Bu güçlü denemeleri siz kendi kendinize denemeniz gerekiyor. İlla kendiniz aklınızda yazmak zorunda da değilsiniz. Bir konu bulursunuz, o konu hakkında yazarsınız. Önemli olan güçlü denemeleri sürekli olarak yazmak ve kendinizi geliştirmek. Üniversiteler kendinizi nasıl tanıttığınıza bakıyorlar ve zaten güçlü denemeler kendinizle alakalı değil de başka konularla da alakalı olunca TOEFL ve IELTS sınavında da denemeler olduğu için veya bir konu hakkında spesifik yazmanız gerektiği için yardımcı oluyor.
Sosyal becerilerinizi, akademik bilginizi ve İngilizce dil seviyenizi arkadaşlar bu mektuptan görüyorlar. Siz hangi alanlara yoğunlaşmışsınız ve hangi alanlarda tecrübeniz var yazabiliyor musunuz? Buna da bakmak istiyorlar. O yüzden bu mektup çok önemli.
Bir diğer konu referans mektupları. Referansınıza tabii ki üniversite bakıyor.
Çoğu üniversite okuduğunuz lisedeki öğretmeninizden referans mektupları istiyor ve rehber danışmanınızdan da 1 ya da 3'e kadar referans mektubu istiyor. Bu çok önemli. Karakterinizin, notlarınızın ve test puanlarınızın öne çıkaramayacağı noktaların belirtilmesi gerekiyor.
Referans mektubu başvuru tarihinden en az bir ay önce öğretmenlerinizden alınması gerekiyor. Gelelim başvuruya. Şunu ben çok fazla görüyorum bizim konuştuğumuz insanlarla, öğrencilerle. Başvuru tarihini son ana bırakıyor. Son ana bırakmak demek stres yaratmak demek, gergin bir ortam yaratmak demek. Bu yüzden erken başvurunuzu yapın. Başvuru tarihlerinizi çok iyi bilin. Yani bunun için bir süre veriliyor. O süreyi sıkıştırmayın. Bizim size tavsiyemiz bu.
Bu birazcık bizim sanırım kültürümüzle de alakalı. Çünkü sınava da son gün çalışıyoruz. Ödevi de son gün yapıyoruz. Bu arkadaşlar mantığınızı değiştirmeye çalışın. Çünkü önceden hazır olmak ve bu işe uyumluluğunuzu bir an önce halletmek sizin faydanıza oluyor. Çünkü buna dikkat ediyorlar.
Makul bir üniversite listeniz olsun.
Aynı bizim arkadaşlar kendi ülkemizdeki üniversite başvuru sıralamamız kadar önemli. Yani kabul alamayacağınızı bildiğiniz ve puanınızın yetmediğini bildiğiniz üniversitelere başvuru yapmanız size olumludan çok olumsuz yanlar yansıtıyor.
Tabii ki herkes Oxford'da, Harvard'da okumak ister ama realist olun. Kendinizi çok iyi tanıyın ve neye başvuru yapacağınızı kendiniz belirleyin. Tabii ki başka fikirleri olan insanlar da olacaktır ama sizi kendinizden daha iyi tanıyan kimse yok. Bu yüzden başvurunuzu realist ve kendinizi tanınmış bir şekilde yapmanızı öneriyoruz.
Üniversiteler hakkında da daha detaylı araştırmalar yaparsanız ona göre arkadaşlar kendinize uygun üniversiteyi de bulabilirsiniz.
Bazı üniversiteler sosyal anlamda kendini çok geliştirmiş, bazıları akademik yönden. Mesela kendi okulumdan örnek vereyim, sosyal bilimleri iyi olan bir okul. Yani bir matematikçiyseniz, bir fenciyseniz Danimarka'daki benim okulum çok tavsiye edilen bir okul değil. Bu yüzden hangi bölümler daha mantıklı, hangi üniversitede diye bakmanızı öneriyoruz.
Yani çoğu okulun spesifik olarak özen verdiği ve daha çok yoğunlaştığı bölümler var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor açıkçası. Son olarak söylemek istediğimiz şey de şu: üniversite fuarlarına katılın. Şanslıyız ki ülkemizde çok fazla fuar oluyor. Onlara katılmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü detaylı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bazı bilgiler internette dahi yok.
Ve tabii ki de en önemlisi bence deneyimleri öğrenebiliyorsunuz. Orada muhakkak ki gitmiş birilerine rastlayacaksınız. Fuar zaten kaynaşmak, deneyimleri öğrenmek, fikir sormak için muhteşem bir yer. Biz de fuarlara gidiyoruz, insanlarla konuşuyoruz, deneyimlerini çünkü merak ediyoruz. Fuarlara sık sık katılın. Çok fazla düzenleniyor Türkiye'de. Sizlere öneriyoruz.
Deneyimleri birbirimizle paylaşmak aslında çok faydalı oluyor arkadaşlar. Nasıl ki Michelle yurt dışında okuyorsa ve yurt dışında okumanın farklarını ve bizim ülkemizden değişik yanlarını anlatıyorsa ve bizim gözümüzde farklı açılar oluşuyorsa, oradakiler de siz de orada karşılaşabileceğiniz durumlar, başınıza gelecekleri anlatıyor ve gözünüzde daha net canlanıyor bütün olay. O yüzden böyle fuarlara katılmayı ihmal etmeyin.
Umarım bu tavsiyelerimiz sizler için yardımcı olmuştur. Daha fazla okul, üniversite ile ilgili videolar istiyorsanız yorumlara üniversite yazın. Anlattığımız Hotcourses Turkey'in Fastlane hizmetini de sizlere öneriyoruz. Bize çok mantıklı. Sizler de istediğiniz üniversite ön kabul alıp alamayacağınızı hızlı bir şekilde öğrenirsiniz.
Başvuru formunu detaylı olarak doldurduktan sonra danışmanlardan ücretsiz bilgiler alabiliyorsunuz. Bu da güzel yanı, onlar zaten bu konuda tecrübeli olduğu için size gitmeniz gereken doğru yönü gösterecektir.
Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.